Arkadaşlar e, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar elmas yükledik. E, bu kuzenimin hesabı, onun hesabına falan elmas yükledik. Gerçi o kendi o kendisi yükledi. Bana da verdiği videoyu çekmem için ona da teşekkür ediyorum buradan. E, arkadaşlar hemen şöyle mistik mağazaya girmek istiyorum da ilk önce e, karakter almak istiyorum arkadaşlar. Hemen karakter yerimiz e, nerede? Burada arkadaşlar. E, hemen aldık arkadaşlar. İndirim kuponuyla aldık. Çok istiyordu e, bu karakteri arkadaşlar. Aldık onu da. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen kuşanalım arkadaşlar. Bu arada belki kendi hesabıma da elmas yüklerim. E, oradan da e, çekerim arkadaşlar. M P kırk istiyorum. Umarım o M P kırk çıkar bana. Hani e, şablon çıkar. Size çıkacak mı arkadaşlar? Onu da yorumlarda belirtirseniz çok sevin-, e, sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız e, gerçekten de çok sevindirirsiniz beni. Hemen şöyle arkadaşlar giyindirelim. Bu, bu elbiseyi arkadaşlar ben çok beğendim ya. Hangi pantolon, pantolonu alamadık daha. Ee, hangi el, hangi alt onun şeyine gider? Üstüne gider. Arkadaşlar bu alt gerçekten de çok üstüne gitti. Yani bence öyle. Ee, güzel oldu arkadaşlar. Bir hareketimizi de falan yapalım. Yok yok güzel oldu arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. Hemen mistik mağazamıza girelim. Arkadaşlar yüzden yüzde doksan çıktı. Yemin ediyorum var ya hepsi beleş ya, beleş ya. Şuna bak, e, isim değiştirme kartı otuz dokuz, hemen bir tane aldım. bin üç yüz elmas var arkadaşlar. E, şöyle fişler falan dokuz sekiz elmas. <laughs> Abi beleş ya, yemin ediyorum. on tanesinin seksen elması. seksen elmas normalde bir, ta-, e, bir kere çevriliyor. Hemen arkadaşlar e, şöyle silah fişimizde on tane alalım. Elmas bol zaten. Ee, bu bunları da arkadaşlar on tane almak istiyorum. Başka alacağımız şey var mı? Bakınıyorum şöyle. İhtiyaç olan şey var mı? Ee, şöyle bakınıyorum da e, değişti. Arkadaşlar bunu on tane almak istiyorum. seksen mesela abi bedava ya, resmen bedava veriyor ya. Umarım değer arkadaşlar. Yani şanslı otomata gireceğiz. Ee, şanslı otomata gireceğiz abi. Sonra hemen şöyle silah kutularımızı falan da alalım. Sonra arkadaşlar şanslı otomatta inşallah verir yani öyle sihirli küp falan verir. Ya da şablon falan verir. Hemen şöyle bakıyorum alacağımız başka bir şey. Hareket var, hareketi de almak istiyorum arkadaşlar. Ee, hemen şöyle buradan çıkalım.
Arkadaşlar şöyle kasamıza falan geldik. Bu kutular falan var. Açılmıyor. Bug'da kalmış galiba. Hemen şöyle teke tek çevirmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle üç gün, üç gün, yirmi dört saat, yedi gün. Abi bir sınırsız ver. Hayır ya, sınırsız vermedi. Hemen arkadaşlar şöyle e, şans otomatınıza gelelim. Şöyle arkadaşlar tekli çevirmek istiyorum da çıkarmış. Çıkarmış arkadaşlar, yine vurmak istiyorum. Belki başka bir tane silah çıkar. İki tane üst üste çıktı ya. Oha, üç tane oldu. Buna herhalde böyle çıkıyor mu arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz çok. Oha, baya baya verdi ya. Oha, hala vermeye devam ediyor. Ee, hemen şöyle arkadaşlar burada şey var. Ee, hemen fişe çevirmek istiyorum. yetmiş, yetmiş rozet var. Hemen şöyle e, elma şey arkadaşlar atölyemize gelelim. yirmi tane var. Önce tekli vurmak istiyorum arkadaşlar. Direkt açtım. Ee, beşli vurdum arkadaşlar. Bir tane şablon verirsen efsane olur. Hayır be. Abi sadece bir tane şablon ver ya. Vermedi arkadaşlar. Şöyle bir tane daha beşi çevirdim. Bir tane şablon versen efsane olur. Yok abi vermedi ya. Vallahi vermedi. Bir kere çevirdik arkadaşlar. Şöyle beş, beş kalana kadar bir birer birer çevireceğim. Sonra beşi vuracağım. Direkt açacağım arkadaşlar. Ama şöyle bir tane vurduk. Hayır ya. Arkadaşlar hemen şöyle on tane çevirmek istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Sizce çıkacak mı? Çıkmadı sanırım. Ya abi bir tane sihirli küp verseydin sanki ne olurdu ya. Kız karakter verseydin de olurdu. Kuzenim kullanır nasıl olsa. Ee, başka beş tane fiş var başka arkadaşlar. Hemen çevirdik. Ya evrim taşı çıktı ya. Arkadaşlar şöyle e, seçkini falan açmış kuzenim falan. Kuzenim seçkini açmış, hemen şöyle hareketi falan aldık, kuşanalım da. Şöyle silahları falan var. Bu M P kırkı falan çıkarmış. Ee, bayağı P doksanı falan varmış. Bayağı hareketleri falan varmış da niye kuşanmamış ya bu?
Hemen şöyle kuşanalım arkadaşlar. Bunu da buraya kuşanalım. Güzel oldu ya arkadaşlar. Ee, sıfırdan hesap yani e, mistik mağaza sayesinde güzel oldu. Bu arada bundan önce de iki bin elmas yüklemişti. Başka çevireceğimiz bir şey kalmadı mı? iki yüz seksen elmasımız var arkadaşlar. Ee, belki iki tane çeviririm. Ee, çıkmadı ya. Abi lütfen bir tane çık ya. Arkadaşlar bir tane daha çeviriyorum. Çıkmadı. Ee, başka ne kaldı ne kaldı ya? iki yüz elması harcayacağımız bir şey yok mu? Acaba bunu mu çevirsem? doksan elmas arkadaşlar harbiden çok. Yani başka bir şeye harcayabilirim de. Buradan falan bir şey yok mu ya? Şöyle arkadaşlar bakınıyorum. Bakınıyorum da bir şey yok. Hemen şöyle diğer etkinliğimize girelim. Ee, o etkinliğimiz sanırım e, kart çevirme arkadaşlar. Dondu biraz telefon. Arkadaşlar elbiseleri hoşuma gitmedi ama e, çevirmek istiyorum. iki yüz elmas da buraya harcamak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Gerçekten de e, bu videoyu da arkadaşlarınıza falan paylaşın. Abone olmalarını isteyin. Bunu yaparsanız gerçekten de efsane olur. Çok güzel olur. Her şey arkadaşlar silah kutu falan çıktı. E, çok donduğu için arkadaşlar ağır olabilir. Kusura bakmayın. Yani e, telefonum ya arkadaşlar e, bu elmas acabadan sonra biraz e, sileceğim. Uygulamaları falan sileceğim biraz e, video güzel çıksın diye benim hesabımdan. Hemen şöyle bastık bir tane daha. Güzel elmasımız kaldı bu arada arkadaşlar, basıyorum ama çok ağır. Hemen şöyle arkadaşlar e, parça çıktı ya. Bir tane daha basacağım. Hadi bu sefer karakter ver, güzel bir şey ver. Abi nasıl dönüyor ya? Uf, delireceğim. Arkadaşlar silah kutusu çıktı. Hemen şu silah kutuları da falan açmak istiyorum. Hemen şöyle aç. Yine aynı şeye geldik ya. yirmi üç, üç, yirmi dört saat üç gün yani. Bunda da iki tane güzel pantolon çıktı. Kullanır. Yani sıfır hesap resmen. Kullanır kendine. Bunlar da çıkmadı. Neyse arkadaşlar, başka yapacağımız bir şey. A kırk tane varmış burada. Onu da çevirelim arkadaşlar. Belki ufak bir şans olsa bile çıkar. Sonra diğer hesabıma geçmek, hesap, kendi hesabıma geçmek istiyorum.
Ama şöyle bir tane bastık. Şöyle hareketimizi falan yapalım arkadaşlar. Hesabı yani hesabı prolaştık, prolaştırdık resmen. Güzel bir hesaba döndü arkadaşlar. Silahlar falan, silah skinleri falan. Şöyle hareketimiz falan da oldu. Yani iki hareket kuşanmamıştı kuzenim. Neyse arkadaşlar, hemen sizle birlikte diğer hesaba geçmek istiyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar şu anda kendi hesabımdayım. Ee, şöyle arkadaşlar elmas yükledim. Bunları almak istiyorum. Çanta efsane. Çantayı hemen kuşanmak istiyorum arkadaşlar. Hızlı kuşan. Şu arkadaşlar şu da çok hoşuma gitti ya. Şunu hemen kuşanayım. Bu arada indirme paketi indirmediğim için de arkadaşlar bunlar gözükmüyor. Ee, hemen şöyle arkadaşlar çantamız efsaneymiş ha. Hemen şöyle arkadaşlar e, hareketimize geçmek istiyorum. E, hareketimizi kuşanalım arkadaşlar. Bunu çıkarmak istiyorum ben. Fo-, e, o balık şeyi. Hemen şunu arkadaşlar kuşandım. Efsane olmadı mı ya? Gerçekten arkadaşlar efsane oldu. Hemen şöyle e, mistik mağazamıza doğru gidelim. Oradan da bana yüzde elli beş çıktı arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum ama hep yüzde elli beş, yüzde yetmiş falan çıkıyor bana. Bir kere de yüzde doksan çıktığını görmedim. Ee, hemen şöyle seçkini mi açsak ya? Abi hepsini fişleri harcamak istiyorum. Valla başka işe yarayacağım bir şey. Arkadaşlar hemen şöyle üç yüz altmış fiş aldık kendime. Ee, şöyle çevirdim arkadaşlar. Buradan da yüz yetmiş beş şey varmış ya. İsim değiştirme. Bilemiyorum ya, alayım mı almayayım mı? Arkadaşlar bir on tane daha aldık. Şundan da bir e, iki tane alalım arkadaşlar. Kaç elmasımız kalıyor? kırk iki elmasımız kalıyor. kırk iki elmasla da bir tane bundan aldık arkadaşlar. Hemen şöyle e, girdim arkadaşlar şans otomata. Yanlışlıkla çıktım. Arkadaşlar şöyle girdik. E, bir tane var. Hemen arkadaşlar çevirmek istiyorum. Umarım çıkar. Hadi çıkar, çıkar, çıkar. Çıkmadı arkadaşlar. Şöyle yandakileri falan tıkladım. üç tane de burada varmış. Ee, hemen bastım bir tane arkadaşlar. Çıkmadı. Hemen bir tane daha bastım, çıkmadı. Bir tane daha bastım, çıkmadı arkadaşlar. Birer birer bastım. Ee, yirmi tane var arkadaşlar. İlk öncelikle bir tane çevirmek istiyorum. Çıkmadı arkadaşlar.
Hadi çık ya, lütfen çık ya. Oha. Abi sen ciddi olamazsın ya. Mutlu oldum arkadaşlar. Gerçekten de bu silahı çok istiyorum. Çok ama çok istiyordum. M P kırkım var ama arkadaşlar bu abi çok sevindim ya. Vallahi çok sevindim. Neyse arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun bize. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Bir tane daha çevirdim arkadaşlar. Bir durun arkadaşlar, bir durun. Bir tane daha çevirdim. Çıkmadı. Arkadaşlar gerçekten bir tane bir tane şablon verdi. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ee, beş tane çevirdim. Arkadaşlar bir durun, çağırmayın ya. Evrim taşı da çıktı. Güzel abi, güzel şeyler çıkıyor. Vallahi güzel şeyler çıkıyor. Hemen şöyle beş tane daha çevirdim. <laughs> Engelleyemiyorum da ya. Çıkmadı arkadaşlar. Bir tane çevirdim. Çıkmadı. beş tane çevirdim arkadaşlar, çıkmadı. Hemen şöyle e, girelim arkadaşlar kutumlarımıza falan bakalım. Bakalım, bu zaten vardı. İki tane güzel şey çıksın. Evet, iki tane güzel şey çıktı. Hadi bundan da inşallah sınırsız sınırsız çıkmadı arkadaşlar. Ee, başka ne kaldı, ne kaldı? Arkadaşlar bunu almak istiyorum. Hangisini alsam acaba ya? Kırmızı mı? Ee, bu mu ya? Kırmızı mı mavi mi arkadaşlar ya? Gerçekten de e, kırmızının hasarı falan var. Mavinin de ateş oranı var. Size hangisini alayım ya? Neyse abi, ben kırmızı almak istiyorum. Kırmızı çok hoş. E, hemen aldık arkadaşlar. Efsane ya, yemin ediyorum efsane ya. Hemen şöyle bakalım. Hemen şöyle arkadaşlar lobi, lobide göster diyelim. Bunu da kuşanalım. E, lobide göster diyelim. Abi efsane ya. M P kırklarımı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Vallahi abi efsane. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.